Arkadaşlar, bugün pazar günü biz çekiyoruz. Bir de pazar günü biraz garip bir şey. Annem iş, işe gitmediği için. Bu arada ben şey, şöyle bir, e, ben şehir açtım. Şehirde şu şeyler falan var. Burada bizim ev. Burada bakkal yazıyor. Burada zengin evi, teralı eşyaları da var. Burada da var. Burada kaldırımlar, yollar, ışıklar var. Orada şey var, deniz. Denizin yanında şey yapacağım, otel. Bir de bakın kocaman deniz. Bunu bu arada e, baltayla yapmadım. Şimdi baltayla yapmadım. Allah belamı yapsın. Yani uğraştım yani. Kürekle kazdım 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 kazdım. Suyu doldurdum doldurdum doldurdum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. O benim iki günümü aldı. Ben iki gün diyorum. Tahta baltası burada otur, otur şu an tadilatta. Ondan sonra şuraya yolları şuraya dökeceğim. Şey yapacağım. Onları şuraya dökeceğim. Şey şey yapacağım oraya. Taratalım. Ama yapmayabilirim ne ya. Yolları oraya çekmişim oğlum. Neyse ben şunu ben yaparım. Ben yaparım. Şimdi çekiyoruz ki pazar günü biz evimize gidiyoruz. Evin evine, kendi evimize. Hoppa. Bak dokayın ev yazıyor. Ne diyorsun? <laughs> Şey var. Onu yaşamıyoruz da. Yani yapacağım. Evet. O piş. Şu an ben o piş. O piş. O piş. Üf, yine mi saat yedide kalktım ya? Üf, yine mi saat yedide kalktım? Bıktım artık ya. Neyse dur, belki annemler uyanmıştır. Anne ve baba odası, evet. Anne? O piş. O piş. Baba? Baba sanki evde ayı var gibi oluyorsun ya. Abi ve abla? O piş. O piş abla. Yum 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 yum. O piş. O piş. Oha. Herkes uyuyor ya. Uyuyor kapatayım. Bir de ben dul yaparken olacağım. Ben ne yapacağım? Eee. E sabah. Işık var. Güneş var. Neyse biraz şey diyeyim. Te televizyon. Televizyon çok güzelmiş ya. Ben de bu videolar çok güzel bu videolar. Çok güzel lan bu videolar. O efsane bu videolar. Efsane ya. Efsane ya. Oh. Aralıktan üç saat geçince. üç saat geçince.
Dokunayla uyuyorum zaten hep uyuyor ki. Dokunayla uyuyorum zaten hep uyuyor ki. A- ayı gibi de oluyor ya. Gideyim ben. Oğlum ne yapıyorsun? Uyandın mı? Ha, uyandın mı anne? Evet oğlum uyandım ya. Dur dur dur. Elimi alayım, ondan sonra yüzüme su atayım ha. İyiyiz. Biraz tadını yoğurdum yapayım. <laughs> Telefonu çete. Özümü sözü. Şey yapayım. Bazen hemen kendim durum. Kahvaltı olmuşken. Kahvaltı olmuşken. Kahvaltı olmuşken. Oğluma gitti içeriden kal. Of anne abim gidemez mi ya? Hayır oğlum. Sen gideceksin hadi. Yürü yürü. Üf anne tamam o zaman para ver hadi. Tamam oğlum veriyorum. Bak yirmi elmas veriyorum. Bak çok elmas vereceğim. Bir tane istediğim şeyler al. Aa, abinin de istediği bir şey var işte. Sana ben kaç tane vereyim biliyor musun? Tamam. Hadi işte bu kendim vereceğim. Fazla para vereceğim ya. Değil mi? Sana tam dört elmas veriyorum. Bir tane istediğin şeyler al. İki tane ekmek, kendi istediğin bir şey. Abinin de istediği bir şey. Sevdiği bir şey biliyorsun ha. Hemen al onu. Şunu da al bakalım. Tamam anne gidiyorum. Ne? Dedim istediği bir şey alabilir miyim? Ee, Ee, biraz abarttık gibi sanki. Ee, bakkal yazı yok oldu. Battal yok oldu. Allah senin belanı versin. Oğlum.
Oyunda arıza çıktı. Neyse. Ulu, istediğim şey olacak. Oley! Anne ayarladım, anne ayarladım, anne, annem sütlücü. Şimdi yatırıcısını ya. Ya bakayım ya, çok güzel. Çocuğu da amına koyayım. Lan bizim çocuk hayalet mi? Tövbe estağfurullah. Ama nasıl uçuyor lan bize öyle. Oğlum kapıyı da kırmış. Öküz oğlu öküz. Oley! İstediğim şey alacağım, istediğim şey alacağım, istediğim şey alacağım. Kapıyı aç. Bakkalcı abi, bakkalcı abi, bakkalcı abi. Amına koyayım bakkalcı abi. Hmm. Çekmek. Diğer yanlış bir şey yapmış olabiliriz. Hemen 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 hemen. Hemen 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 yapmayın. Bir, iki, üç. Hadi bundan sırasını yapmayın ya. Sırasını yapmayın. Anlamıyorum ha. Aman aman aman. Az önce ben toprakla şehit almış. Eşya şimdi var ki. Bitti. Oldu bitti maşallah. Oldu bitti maşallah. Hadi biraz becerimi. Hadi bir tane de becerimi şey açacağım video. Kusura bakmayın bir daha da e, bir şeye bakacağım. Y B C. Siz batın Y B C'de abone olun ya Y B C. İyi bir tane al yani. İşte Minecraft videoları falan çekerdi yani adam. Adam yani bütün videoları çekti oğlum. Ha adam Roblox çekmedi. Brawl Stars çekti ama. Adam Brawl Stars çekti. Ondan sonra Minecraft çekti. Hadi arkadaşlar. Oğlum bu arada bir şey ne lan? Arkadaşlar en çok burada buradayım bu arada. Y Yemeğine bir tane video açacağım. Y B C. Y B C abone ol. Atlı bir tane. Y B C'ye abone ol. Unutmayın ben abone olmayı. Ben aboneyim, siz abone olun. Ay süt da.
Video bak. İkinci seriymiş bu. Minecraft'ın ikinci serisi. Video var ya. Ben de isteyeceğim bu arada şey, şey videoları. Çektim. Açtım. Nasıl da açacağım gibi.
Ve arkadaşlar bugün günlük yayına giriyoruz.
Heh.
Yeni yılımız hayırlı uğurlu olsun.
Sus.
Ben videoyu beş yıl oldu.
Başla.
Gördüğünüz gibi çok yakışıyor. Teşekkür
İç iç iç.
ve sonrasında da birlikte ve diğer kurlarımız
Hı.
Ama çok önemli değil arkadaşlar. Zaten olacağımızı demeyeceğim. Yeni yılın şerefine çok güzel bir şey yapacağız. Yılbaşı ağacı. O yüzden de sizden videoya on bin like bekliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün neler şeyler yapacağız yine yanımızda Romantik Burak var. Ve onun haricinde Kedi Bezgini, Bizler,
Evet, yirmi on beş yap.
var benim demiştiniz. Ben de aldım.
yirmi beş, otuz beş.
Evet, ne kardeşim? Kardeşim. Herkes demiş ki bu içeriğe kötü davrandınız. Bu içeriğe kötü davrandınız dedikleri için biz bunu aldık. Evet, iki bin aldım önce.
Şşş, bakkalcı ben aldım şuraya paraya koyuyorum.
Aldım ama
Allah'a emanet olun.
ver. Ver ver ver.
altmış oldu elmas. Ben diyor.
iki elmas vereceğim.
Kapıları nereye koyak ya? Çözecekler bizi.
Sokakta konuk nasıl uyuyacaksın peki?
Ha balta yapmışlar biz. Neyse hadi ya bir şey diyeyim. Denize evet ya denize diyeyim denize hadi.
Evet, herkes bilsin baba. Bunlar yok. Ben bildim Lamborghini. Öyle çok fazla para yok.
Denize şöyle gidiyor zaten işte buraya sayın.
Bu kolektifleri elmas çıkartmamız lazım artık. Elmas çıkartmamız gerek ve fazladan paraları basmamız lazım.
Hadi geldik.
Neyse şimdi
E şimdi şu an bize bir tane daha daha bir derece vereceğiz.
ya oğlum bak
Tamam. Buraya otel olacak. Denize girmen için de bir daha otele vermesi lazım ya da parayı vermeniz lazım. Tamam tamam hadi hadi.
oğlum elmas kaç? Oğlum bana elmasın
Oğlum burası daha tadilattaymış. Yaşayacak ya.
Oğlum ne yapıyorsun romantik bro? Oğlum bunlar
Oğlum takma tayası var lan altta.
bro.
Kırabiliyor muyum? Kırdım. Kaçırdım. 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 Oh, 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 ay, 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 hayır.
Tam yanıma buradaki leginlerimi alıyorum. Bu leginler bana bayağı lazım olacak. Bu leginlerle büyük kasılacağım. Bu arada ben
Anam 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 benim
serbeste serbest çıkartmayacak. İki kazmama basıyorum. Evet.
anam.
Var. Ali Aslı var. Ne yapıyorsun Ali Servet servet ya.
Öyle.
Oğlum servet vardı zaten. Hayır bizde onu çıkarmış ya. Ciddi misin? Evet evet bende de bir şey değil.
Lan dokay bulunuyor. Lan dokay bulunuyor. Lan yardım etsene bak çocuklar.
Yardım sesini eşşoğlu eşekler. Bekliyor oldu. E, anne daha ölmüş he. Ne? Annem de baygın.
Evet, bu çocuğu yardım etmenizi bekliyorum.
Çık çık. Anne, anne anne koşuyor. Ne? Anneme mı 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 ne? Ne? Çık çık. Ben denizim ama. Aşırı var bu denizde. Her şey bu şerefler yaptı. Her şey bu şeref modda yaptı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.